Bir meselenin, yani hani sevmek ve sevilmek en temel mesele aslında filmlerde, sinemada, hayatta da. Orada hani o kız çocukları üzerinden görmek, baba üzerinden görmek, bir annesizlik, besleme mantalitesini hiç duymamışız, yani uzak bir kavram. Onu o kadar işleme normalleşmiş bir şey olarak görmek, o kız kardeşler arasında besleme olarak gitmek için verilen savaş şeklinde ve en önemlisi doğanın, mekanın kullanımı konusunda zirve bir film olarak önerebiliriz, yer alıyor. Türk sinemasından çok fazla örnek aslında gelebiliyor aklıma. Çünkü hani o sonbaharın uyandırdığı duygu kısmında çok güzel örnekler var. Hani dünya sinemasında da var. Son birkaç örneğe daha, yani son birkaç örnekle sonbahar filmlerini konuşma kısmını tamamlayabiliriz sanırsam. Bunlardan bir tanesi de yine yakın zamanda bir film. Gözetleme Kulesi, Pelin Esmer yönetmen koltuğunda oynuyor. Bir kadın hikayesi bence. Nihat ve Seher başroller karakterlerimizin adı. Seher karakteri bir muavinlik yapıyor aslında ve neden bu muavinliği yaptığını anlayamıyoruz ama film geçtikçe anlıyoruz ve anladığımız özellikle Seher'in doğum sahnesi, yani gerçekten Nilay Erdönmez'i tebrik etmek gerekiyor. Böyle bir sahne yok. Hani böyle bir şey yok. Hani diyeceksiniz sonbaharla ne ilişkisi var? Tam da bir sorgulama şeyi aslında. Yani hani kadının kadın olmak için ödediği bedeller, kendisi var olmak için ödediği bedeller. Orada Nihat'ın devreye girmesi ise gözetleme kulesinde çalışan birisi ve onun da kendine ait bir hikayesi var. Hani birbirlerinin kurtarıcısı mı olacaklar, ne olacaklar aslında bir kesişme hikayesi ama Seher'in yaşadıkları ve o hani yol kenarı olması, direkt ormanlık alan şeklindeki yerleştirmeler bence çok iyiydi ve bunu da bir Pelin Esmer'le tanışmadıysanız Gözetleme Kulesi'yle tanışabilirsiniz diye düşünüyorum. Aslında genel olarak önerilerimi topladım diyebilirim. Hani derseniz ki başka ne var ne yok, hani benim kişisel olarak şu zamanlarda izlemeyi tekrar düşünebileceğim filmler var aslında. Tekrar izleyebilirim. Bunlardan biri Frances Ha, Greta Gerwig başrolde, Noah Baumbach yönetmen koltuğunda. Ayrı bir seviyorum o filmi. O sorgulaması, o bir varoluşu anlatması. Çünkü bence bu zamanlar hani illa bir zaman olarak sonbahar sonu konumlandıracaksan, nereye konumlandırıyorsun diyorsan, bence tam böyle o yeni yıl yani geliyor ama ara bir dönem. Karar verme, birisi olma, kim olduğunu düşünme zamanları bence. Frances Ha da bunu çok iyi yaptıran filmlerden. Onun yanında hani derseniz ki sadece duygusal olarak mı? Hayır. Jagten, Mads Mikkelsen'ın başrolde oynadığı Onur Savaşı ise insanın bazen var olmasının kendisini anla Sürülen lekeyi temizlemesini ya da sürülen bir lekeyi nasıl temizleyeceğini bilmesinin bir filmi olarak karşımıza çıkması da bazı şeyleri düşündürtebilir, anlattırabilir ve doğa buna eşlik eder. Av ve avcı olma durumları şeklinde son önerimizi de ortaya koyabiliriz. Sonbahar, yaz, kış, ilkbahar bunlar aslında insanın ilk baş kendisini nasıl baktığıyla ilgili konumlandırılabilir. Ama genel kabulde de bir bakış açımızda da konumlandırdığımız noktalar var. Sonbahar, hüzün, ayrılık, biraz melankoli, yağmur sesi, biraz edebiyat, biraz şiirle yan yana olan bir mevsim aslında. Ve bu şekilde de sinemada çeşitli örnekleri var. En başta belirttiğim gibi filmleri bu şekilde konumlandırmak kişisel bir mevzu bence ve kişisel bir liste olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Bir sürü film var, bir sürü kitap var, bir sürü müzik var. Hepsini okumaya ömür yeter mi bilmiyorum ya da dinlemeye, izlemeye ama bu tarz listeler, bu tarz öneriler, bu tarz içerikli incelemeler bize bir yol gösterme açısından araç olduğunu düşünüyorum. O araçta da bu haftaki programda sonbahar filmlerini konuşmak istedim. Önerileriniz varsa şöyle olsun böyle olsun derseniz bana Twitter hesabımdan, sosyal medya hesabımdan Bulut Rabia yazarak ulaşabilirsiniz. Her türlü öneriye, eleştiriye açığım. Daha iyi bir program olması için bunlar gerekli zaten. Daha da iyi şeyler yapabilmemiz için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. 2 hafta sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.